Hayırlı geceler arkadaşlar. Bu akşam hayır sahiplerinin verdiği ev eşyaları şu an derneğimize indiriyoruz. Allah kısmet ederse inşallah yarın yetim ve öksüz ailelerimize dağıtacağız. Bu hayra vesile olan kardeşlerimizden Allah ebeden razı olsun. Allah ne muratları varsa versin inşallah. Kalbi Selim Derneği olarak gece gündüz Allah için çalışıyoruz. Nerede bir yetim öksüz varsa bilin ki Kalbi Selim Derneği oradadır. Ailelerin yanındadır. Bu hayra vesile olan herkesten Allah razı olsun. Sizleri Allah için seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bizlere bol bol dua edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun.